Evet, mecliste bir cinsel istismar, cinsel saldırı olayı gündeme geldi ve aslında sokakta, evde, iş yerinde, okulda, yaşamın hiçbir alanında güvende olmayan çocuklar, kadınlar yasama yeri olan, halkın sesi olan, halkın iradesi olan bir yerde, bir mecliste çocukların cinsel istismara maruz kaldığı ortaya çıktı ve bu sistematik bir şekilde yıllardır da sürüyormuş aslında. Önce konuyu sizden dinleyebilir miyiz? Nasıl açığa çıktı? Olayın yansımayan boyutları var mı?
Öncelikle detayların henüz tam olarak netleşmediği fakat bir medyada basına düşmesiyle birlikte haberdar olduğumuz, ardından diğer partilerdeki vekillerin de süreçten haberdar olduğunu öğrendiğimiz ve ilk andan beri olayın mecliste yaşanıyor olmasının aslında yıllardır ifade ettiğimiz toplumsal çürümenin boyutlarını bir kez daha açığa çıkarması sebebiyle gerçekten çok korkunç bir olay olarak nitelendiriyoruz. Çünkü meclis bugün çocukları koruyan yasaların yapıldığı yer olması gerekirken ve buradaki bütün güvenlik önlemlerine rağmen, bütün işleyişe rağmen buradaki partilerin vekillerine yasamanın kalbinde çocukların güvende olmaması demek bize şunu gösteriyor. Acaba mecliste güvende olmayan çocuklar nerede güvendeler? Ya da okullarda, sokaklarda çocuklar neler yaşıyorlar? Tabii ki neler yaşadığını hem özgür basının aktarımlarıyla hem saha çalışmalarımızla çok yakından biliyoruz. Ama ne yazık ki bu olayın mecliste yaşanıyor olmasının da temsili bir önemi var. Çünkü meclis 7/24 gözlenen, bütün güvenlik önlemlerinin en üst düzeyde alındığı ve hiçbir güvenlik zafiyetinin olmadığı söylendiği bir yer, bir merkez, bir yasama merkezi. Dolayısıyla demek ki gözümüzün önünde olanlardan bile bir haber, bir tabloyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla verdiğim mesaj çok net bu olayın. Gözümüzün önünde olan yasamanın yapıldığı yerde bir çocuğun cinsel saldırıya uğruyor olması, cinsel istismara uğruyor olması bu meselenin boyutları itibarıyla artık kulağın kapatılıp gözün kapatılabileceği bir noktayı çoktan aşmış durumda. Bu gerçek bütün çarpıcılığıyla karşımızda duruyor ve bir çözüm bekliyor. Çünkü biliyorsunuz bugün Sayın Abdullah Öcalan tarafından da sosyal ve toplumsal şiddetin artışı ile ilgili bir çağrı vardı, bir paylaşım vardı. Orada bu meselenin, toplumsal şiddetin hem kadınları hem çocukları hedef aldığı boyutlarının kendisini üzdüğünü ve onun sesinin ulaştığı herkes de buna dair bir çözüme, toplumsal şiddeti engelleme noktasında bir irade talebi vardı. Dolayısıyla Sayın Abdullah Öcalan'ın İmralı cezaevinde bütün tecrit koşullarına rağmen analiz ettiği bu sosyal okumanın bugün boyutlarının ve gerçekliğinin mecliste nasıl ortaya çıktığını bir kez daha görüyoruz. Dolayısıyla bu artık bizim gözümüzü kapatabileceğimiz, yok sayabileceğimiz, cezasızlıkla faili koruyabileceğimiz, rızası vardır kılıfıyla çocuğu suçlayabileceğimiz bir meselenin çok ötesine geçmiş durumda. Ki nitekim biliyorsunuz 11. Yargı Paketi'nin 27. maddesinde de hem kadın hem çocuklara yönelik suç işleyenlerin de serbest bırakılmasına yönelik bir madde vardı. Muhalefetinden partinin buradaki muhalefetiyle geri çekildi. Fakat zaten toplumda kadına ve yönelik suçlar bu kadar artmışken tekrar serbest kalmasını sağlayan politikalar, cezasız kalmasını sağlayan politikalar en fazla faili güçlendirir ve failin her yerin bir suç mahalline dönüşmesine sebep olur. Bu nedenledir ki biz açıklamalarımızda da ilk andan beri de ifade ettik. Biz her yerin çocuklar için bir suç mahalli olduğunu söylüyorduk ama bugün meclisin de bir kez daha temsili olması sebebiyle çocuklar için bir suç mahalline dönüştüğünü, aynı zamanda iddiaların üstünün kapatılmak istendiği bir kız çocuğunun beyanında da olduğu gibi bilgileriyle karşı karşıyayız. Bizim hem DEM Parti Kadın Meclisi hem Çocuk Komisyonu hem de Kadın Parlamento grubumuzun ve bütün parlamento grubumuzun bu olayın takipçisi olacağı, bu olaya dair soruşturmaların yapılacağı, Sayın Pervin Buldan'ın da Meclis Başkanı ile bir görüşmesi oldu ve bu konunun hassasiyeti ve önemi üzerinden takipçisi olacağımız üzerinden bir takibi var. Dolayısıyla bütün bir grup olarak bu meselenin takipçisi olacağız ve elbette her alanda istismara ve şiddete maruz kalan çocukların ve onların davalarının da takipçisi olacağız. Bir yandan da barışın ve demokratik toplumun ancak toplumda yükselen şiddetin çözüm reçetesi olabileceğini ifade edip bunun siyasetini de öreceğiz. Çünkü daha fail ya da daha suç ortaya çıkmadan, daha istismar ortaya çıkmadan durdurulması gereken bir noktada duruyor. Yani koruyucu ve önleyici çalışmaların yapılması gerekiyor. Ardından istismardan sonrası ne yazık ki çok geç kalınmış oluyor. Bu sebeple DEM Parti olarak koruyucu ve onarıcı politikaların da inşa edilmesi, suç kanallarının tespit edilmesi, çocukların güvenliğini ve üstün yararını gözeten mekanizmaların inşa edilmesi için de hem bulunduğumuz komisyonlarda hem genel kurulda, mecliste hem de kendi komisyonlarımızda barışın ve demokratik toplumun çocuklara yansıması olacak politikaları da inşa etmeye devam edeceğimizi söyleyebilirim kabaca.